Merhabalar, Zekanın Renkli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün benim için çok önemli olan, hatta ilk beşte diyebileceğim bir oyunda karşınızdayım. META FORMS. META FORMS oyunu zihinsel becerileri geliştirir, stratejik düşünmeyi teşvik eder. Özellikle özellikle problem çözme yeteneği artırma konusunda harika bir araçtır. İkili ve üçlü düşünmeyi, bağlantı kurmayı sağlar. Oyun açtığımızda, oyun bu arada bireysel bir oyun. beş artı yaş. İlkokul birler için uygun. bir ve sonrası daha çok üçüncü sınıf. Birinci sınıf öğrenciler de yapabilir ama o seviyeye gelmiş olması gerekiyor. Bir adet oyun tablamız, bir adet kitapçığımız. Kitapçığımız basitten zora doğru gidiyor. Onu da renkler belirliyor. Örneğin sarı en kolay aşaması. Sarıdan sonra turuncumuz biraz daha zor. Turuncu, mavi, sonra bir kırmızı, morumuz var. Mor, bu bayağı zor ve tabii ki en en zoru da kırmızı aşamamız. Kitapçığı aldığınızda şu en arkada çözüm cevap anahtarı var. Buradan da kontrol edebilirsiniz doğru mu yanlış mı diye. Ve içerisinde çok az şey çıkıyor ama oyun bu az ürüne karşı harika bir ürün. Daire, kare, üçgen, sarı, kırmızı ve en son mavi. Üçer tane geometrik şeklimiz bulunuyor. Hadi şimdi gelin bu harika oyunu birlikte oynayarak öğrenelim. Bir numaradan başlıyorum. Üçgen nereye yerleştirilir? Bu bir küp. İkinci yatayın en başına, kırmızı kare buraya, kırmızı daire, sarı üçgen, kırmızı kare, sarı kare, sarı daire, mavi üçgen birinci yatayın en sonuna, mavi kare üçüncü yatayın en başına ve mavi daire de geri kalan ikinci yatayın en sonuna. Bu kolay bölümdü. Şimdi zorlaştıralım birazcık daha.
Evet, birazcık daha zorlaştırdık. Bu sefer işin içine kalem girdi. Kalem ne demekmiş ona bakalım. Mavi kareyi yerleştiriyorum. Artık yapa yapa gözümle iyice hızlanacağım. Birinci yatayın en sonuna koy diyor. Şu ikinci yatay, üçüncü yatay. Birinci yatay ya da şöyle de düşünebilirsin. Artık hızlandım oyun oynarken ya. Tık, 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 tık. Evet, sarı üçgende sıra. Diyor ki bir dikeyin hemen yanındaki kare. Bu da bir dikey. Yanındaki kare boş olmadığı için oraya yerleştiremiyorum. Dikey yanı, kırmızı daire, T şekli çizeceğim. İlk yatayımın sonu dolu. O yüzden ikinci yatayımın sonuna yerleştiriyorum. Buna neden yerleştiremiyorum? Altta boş bir karem yok bunun gibi. Yerleştirdim. Kırmızı karem için diyor ki birinci yata, bir yatayın fark etmez en son olacak burası. Sarı kare. Şimdi burası önemli. Kare oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört. Buraya yerleştirebilirsin diyor, dolu. bir, iki, üç, dört köşeye yerleştirirsin diyor, dolu. bir, iki, üç, dört köşeye yerleştirebilirsin diyor, yerleştirdim. Kırmızı üçgen için ise şöyle diyor. Dikeyde orta bölgeye gelecek. Orta bölgelerim, dikeydeki orta bölgelerim dolu. Tek boş olan yer burası. Sarı daire için ise şöyle bir şey diyor. Herhangi bir karenin köşesine gelecek boş olan. Şimdi bunların köşeleri hep dolu. O zaman şuna bakıyorum. Bunun köşesi boş. Bunun köşesi olamaz, dolu. Yerleştirdim. Mavi üçgen içinse ikili düşün diyor. İkililerim dolu, dolu. Şu ikili bölgemin buraya değil buraya gelebilir diyor. Mavi buraya kalem niye koymuş? Şunu demek istemiş. Elinde kare, mavi olarak kareyi kullandım, üçgeni kullandım. Ne kaldı elimde? Daire kaldı. O zaman diyor oraya o mavi olan şeyi yerleştir. Sana ben ne olduğunu söylemiyorum, sen bul. Devam ediyoruz. Biraz daha zorlaştıralım bakalım. Evet, hem iki kalem var hem de renk olmayan bir şey var. Şimdi başlıyoruz. Kırmızı daire için demiş ki yerleştir. Biraz daha hızlanıyorum artık. Orta bölge. Sarı üçgen için, mavi, pardon sarı kare için en köşeye. Şimdi burada renksiz bir daire var. Bu ne demek? Elinde ne kaldı daire renk olarak? Sarı. Kırmızıyı kullandın, maviyi kullandın, elinde sarı kaldı. Evet, işte o sarıyı buraya yerleştir diyor. Benim bilmediğim Z şeklinde oluştur diyor. Bakıyorum. Tık, tık, tık. Gerçekten çocukların hayal dünyasını da çalıştırıyor oynatırken. Evet, mavi üçgende sıra. İlk dikeyin en altına yerleştir.
Ee, geldi gene kalem. Mavi kalem. Elimde mavi ne kaldı? Kare kaldı. O zaman bunu buraya yerleştir diyor. Şimdi renksiz bir şeyim. Ben onu hemen bulacağım. Çünkü karelerde kullanmadığım renk elimde kırmızı kaldı. Onu diyor öyle bir yerleştir ki ilk dikeyin ortasına. Ya da şöyle düşünelim. Tık, tık, tık. Yer olarak burası. Son kırmızı kalem. Zaten bura boş kaldı da. Kırmızı olarak elimde üçgenim kaldı. Onu da şu baklava dilimi gibi en üstüne yerleştir diyor. Devam. Biraz turunculara geçelim, işleri zorlayalım. Şu çarpı demek buralara gelemez demek. Yani bu üçgen, mavi üçgen nereye gelebilir? Buraya gelemez, gelemez, gelemez. Bu sıraya hiçbirisine gelemez. Şu şekilde çizecek olursak. Nereye kaldı o zaman gelebileceği tek yer? Burası. Bunu hızlıca geçiyorum. Daha da zor, zor bölümüne geçmek için geldim şu yirmi üçüncü sayfaya. Başlıyorum şimdi. Sarı kare nereye gelebilir? İki yatayın köşesine. Buraya niye gelemez? Çünkü altta şu şekilde bir karem yok. Yerleştirdim. Mavi daire için şöyle bir şey demiş. Buralara, buralara ve şuraya gelemez demiş. Ne kaldı? Sadece burası kaldı. Kırmızı üçgen içinse öyle bir şey çizmiş ki tık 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 yapabilirim ama dolu. O zaman ne yapacağım? Tık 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 buraya gelebilir. Mavi üçgen içinse demiş ki dikeylerde asla ilk iki kareye, son iki kareye gelemez. Şu iki kareye gelemez. Bu iki kareye gelemez. Bu iki kareye gelemez. O zaman ne kaldı? Burası kaldı. Kırmızı kare için de demiş ki yataylarda buraya, buraya, buraya gelemez. Ne kaldı? Sarı daire içinse demiş ki ikili düşün. Evet. Köşesine getir. Dolu. İkili düşün. Köşesine getir. Sarı daireni yerleştir. Kırmızı daire içinse ikili ikili düşün. Tamam. İkili düşün. Buralara gelemez. İkili düşün. Buraya gelemez. İkili düşün. Buraya gelemez. Benim iki karem doldu zaten. Nereye kaldı? İhtimalleri eleyince burası kaldı. Sarı üçgen içinse ki bunun için de bilgi vermemiş. Peki o zaman ne yapacağız? Dikeylerde diyor <clears throat> ikili olarak düşün. Bu şekilde düşündüğünde buraya gelemez, gelemez, gelemez. Şimdi buraya düşünüyorum. Bu şekilde düşündüğümde buraya gelemez diyor. O zaman seçeneğim ne kalıyor? Bu. Mavi kare için şey vermemiş, bilgi vermemiş. Bu da demek oluyor ki bunun buraya yerleşeceği. Devam ediyorum. Turuncularda zor bir yer vardı. Hemen onu da bulup kapatıyorum. yirmi üçüncü sayfaydı zor galiba. yirmi iki.
Hmm, ya da geçebilirim artık bunları. Evet, artık yeşillere gelelim. Sarı, turuncu yaptık. Şimdi yeşillerdeyiz. Yeşillerde yeni bir şey öğreneceğiz. Ama önce bildiklerimizi yapıyoruz. Diyor ki kırmızı üçgen, bunları artık yerleştirmeyi öğrendik. Yerleştir. Sarı üçgen yatayda en başta. Burası olamaz. Neden? Şu alttaki karem yok. Yerleştirdim. Hmm, yeni bilgi şu. Bu ne demek? Diyor ki sarı üçgenin yanına getir beni. Mavi üçgen diyor ki sarı üçgen neredeyse yanına koy beni. Koydum. Devam ediyorum. Kırmızı karede diyor ki mavi üçgen neredeyse beni altına yerleştir. Tamam. Sarı üçgende diyor ki bakın birbiriyle hep bağlantılı. Sarı üçgende diyor ki kırmızı karenin çaprazına yerleştir beni. Tamam. Kırmızı karenin çaprazına yerleştirdim. Mavi karede diyor ki sarı karenin üstüne yerleştir beni. Tabii ki. Kırmızı dairede diyor ki mavi karenin en altına yerleştir beni. Sarı dairede diyor ki kırmızı olan daire neredeyse bir üstüne çık, bir de köşesine git, yerleştir beni. Mavi daire için bilgi vermemiş, hiç önemli değil. Beni de diyor boş bulduğun tek bir yer kaldı zaten, oraya yerleştir. Devam ediyoruz, daha da zorlanıyoruz. Yeşillerde başka, evet şunu yapabilirim. Mavi kareyle gidiyoruz. Mavi karede diyor ki bunu bu kolaylıkla artık yerleştirebiliyoruz. Tık, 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 tık şuraya yerleştir. Sarı üçgen diyor ki beni buralardan bir yere yerleştirme. Şu iki tane boşluktan birini yerleştir. Şuraya yerleştirme. Buraya yerleştirme. Buraya da yerleştirme. Buraya da yerleştirme. Nereye kaldı? Bu ve bu kaldı. Bu dolu. O zaman buraya yerleştiririm. Kırmızı dairede diyor ki kırmızı, bu üçgen neredeyse beni onun çaprazına yerleştir. Tamam. Kırmızı üçgen diyor ki beni bunun yanına yerleştir. Kırmızı kare diyor ki beni dikeylerde asla son ikiye koyma. Koyma, koyma, koyma. Nereye kaldı? Sarı kare diyor ki beni yataylarda ikinci sıraya koyma. Burası önemli. İkili düşünüyorum, buraya koyma. İkili düşünüyorum, buraya koyma. İkili düşünüyorum, buraya koyma. Şimdi yine ikili düşüneceğim. Bu sefer de diğer taraftan. İkili düşündüm, koyma. İkili düşündüm, koyma. İkili düşündüm, koyma. Peki sarı kare nereye yerleştirilecek?
Buradan gene e, tekrar söyleyeyim. İkili düşündüm, koyma. İkili düşündüm, koyma. İkili düşündüm, koyma. Zaten doluydu buralar. Tek seçenek burası kaldı. Sarı dairede diyor ki beni kırmızı karenin altına koyma da nereye koyarsan koy. Kırmızı karenin, kırmızı karenin altlarına koyma beni. Nereye koy? Tamam, o zaman seçeneğim bu kaldı. Mavi üçgende diyor ki beni sarı dairenin yanına koyma. Ne kaldı seçeneğim? Bu. Bunun için bir bilgi verilmemiş. O zaman diyor ki beni boş bulduğun olan tek kareye koy. Mavilere geçiyorum. Mavilerde biraz zorlaşalım. Ne olsun? Şu yirmi kırk dokuzu yapalım. Evet, şimdi burada biraz daha zorlaşıyor işlerimiz. Bilgi, çünkü bilinen bilgi çok az. Seçeneklerimizi eleyerek devam edeceğiz. Sarı üçgen diyor ki beni mavi kareyle getir. Tamam ama başka bilgim yok. İstediğim yere de getirebilirim. Mavi kare, sarı üçgeni aldım. Başka bildiğim, bulabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Heh, şunu bulabilirim. Bildiğimden başlayacağım. Mavi daire beni diyor ki buraya yerleştir. Pardon. İlk dikeyde değil, ikinci dikeyin sonuna koy beni diyor. Ben şimdi bununla bağlantı kurmaya çalışacağım. Ben bunu biliyorum ya, bununla ilgili bağlantı arayacağım. Bu benim için gitti. Mavi daire olan bir şey arıyorum burada. Burada. Hmm. Diyor ki mavi daire. Sarı karede diyor ki beni bu şekilde yerleştir. Güzel, buradan yola çıkarak devam edebilirim. Yerleştirdim. Şu şekilde dikey çapraz. Sarı kareli olan bir şey bulacağım. Bu da benim için gitti. Sarı karede diyor ki kırmızı kareyi benim en sonuma yerleştir. Yerleştirdim. Bu da benim için gitti. Şimdi kırmızı kareyle ilgili bir bilgi var mı diye bakıyorum, buldum. Kırmızı kare diyor ki hemen altıma üçgeni yerleştir. Pardon, çaprazıma. Bu da tamam. Bu gitti. Bu gitti. Bu gitti benim için. Mavi üçgenle ilgili bir bilgi vermiş mi? Yok. Mavi ile ilgili başka ne bilgi vermiş? Şöyle bir bilgi vermiş. Beni diyor dikeyde en başa yerleştir. Tamam, elimde kalan tek mavi kare. Dikeyde, bunun dikeyinde dolu. Bunun dikeyi dolu. O zaman ben bunu buraya yerleştireceğim. Bu da benim için gitti. Şimdi elimde iki tane sarı üçgen, iki tane de sarı daire kaldı. Bakıyorum. Başka bilgini bulabilirim. Bunlar benim için gitti. Heh, sarı üçgen demiş ki mavi karenin çaprazına getir beni. Tamam. Seçeneklerim azaldıkça işim kolaylaşacak. Sonra kırmızı üçgen bir bilgi vermemiş. Sadece demiş ki beni bir şeyin çaprazına getir. Alıyorum, bakıyorum. Bu çapraz dolu. Bu çapraz olabilir. Tuttum bunu. Bunun çaprazı olmaz. Bunun çaprazı da olmaz. Dolu. Ee, bunu yerleştirdim. Çok güzel. Bu da benim için gitti. Elimde şimdi dairelerim kaldı. Şimdi Kırmızı ne yerleştirmedik biz burada? Kırmızı ile ilgili şöyle bir bilgi vermiş. Bir yerde yanlışlık yaptım mı? Yaptım. Kırmızı üçgenle ilgili bir yanlışlık yaptım. Kırmızı üçgen beni bir şeyin üstüne yerleştir diyor. Bir şeyin köşesine yerleştir diyor. Yani bu olabilir, burası olabilir. Çünkü köşeye yerleştim. Burası olamaz dolu, burası olamaz dolu. Bunun sadece köşesi boştu. Ee, şimdi sarı olan kalemde diyor ki elimde tek sarım dairem kaldı. Şu baklavanın köşesine yerleştir beni diyor. Elimde kırmızı tek dairem kaldı. O da şöyle bir bilgi vermiş zaten. Beni dikeyde en sonuna yerleştir. Oynarken şöyle yapabilirsiniz. Ben artık e, bu konuda ilerlediğim için e, bir şey söyleyemiyorum. Sizler yaparken yaptığınız, çözdüğünüzlerin üzerine işte ne bileyim evde bulunan bir fasulyeyi kapatabilirsiniz veya bir kağıt alırsınız, küçük küçük kesersiniz, üzerini kapatırsınız. Tamam, ben sizin işim bitti diye en azından karıştırmazsınız. Sonradan dönüp de ben bunu yaptım mı acaba, bir döneyim mi falan diye zaman kaybetmemiş olursunuz. kırk dokuzu geçtim. Morlara mı gelsek? Morlardan başlıyorum şimdi. Kırmızı kare demiş ki beni buraya hiçbir yere getirme. Nerede kaldı yerim? Burası kaldı. Tamam. Buna bağlantılı olarak da kırmızı daire demiş ki beni hemen karenin altına yerleştir. Tamam. Sonra kırmızı bir kalemim var. Elimde de kırmızı olarak sadece üçgenim kaldı. Şu an bunu çözebilir miyim bilmiyorum. Sadece bakıyorum. İkili düşün, mavi daireyi oraya getir demiş. Dolu. İkili düşün. Burası kırmızı, evet. Köşesine de diyor mavi daireyi getir. Yine ikili düşünüp bunun köşesi olmadığı için çok güzel söylemiş burada. İkili düşündüm. Hı hı. Köşesine mavi daireyi getir. Tamam, bu da bitti. Şimdi şöyle bir şey düşünmüş. İkili düşün, köşeye başka bir kırmızı getir. İkili düşün, köşeye, burası olabilir. İkili düşün, köşeye kırmızı getir. Burası da olabilir. O yüzden yapmıyorum. Ee, kırmızı üçgen ile mavi üçgen aynı yatayda olsun diyor. Hmm, bakın şimdi nasıl ikili düşüneceğim. Ben mavi üçgeni öyle bir yere koyacağım ki onun sonu da boş olması lazım. Bu şekilde yerleştirebileyim. Mavi üçgeni yerleştirdim. Hemen bitimine burası olabilir. Peki burası da olabilir. Sadece burası olmayabilir. Başka elimde ne var? Kare ile daire çapraz gelecek diyor. Kırmızı daire buradaysa bunun hemen bitişinde bir kare olması lazım. Burada. Ama karenin rengi de belli değil. Sadece kırmızı kalem çıktı elimden. Üçgenin bir üçgen, onun rengi de belli değil. İşin zorluğu burada. Bir üçgen var ve altına asla kırmızı gelmeyecek diyor. Hmm. Mavi ile kırmızı da asla yan yana gelmeyecek diyor. Şunları bir düşünelim bakalım. Şu şekilde dikey kırmızı düşünürsem.
Buraya da kırmızı gelecek, buraya da kırmızı gelecek. Olmaz. Evet, buldum bunu. Diyor ki bak burada da kırmızı olacak, burada da kırmızı olacak. İkili dikey düşündüğümde burası da kırmızı, buranın da kırmızı olacağı bir tek yer burası. En azından kırmızı üçgenimi buldum. Kırmızı üçgenimi buldumsa hemen mavi üçgenimi de yerleştirebilirim. Dediydim, şurada demiştim ki kırmızı üçgen buradaysa mavi üçgen burada olur. Harika. Üçgenimin altına asla kırmızı bir şey gelmeyecek demiştim. O da sağlıyor. Ee, bunu yerleştirdim mi? Kırmızı dairemin köşesine kare gelecek. Onun rengini belirlemedim. Şimdi karelerle ilgili bir şey arıyorum. Bu bitti benim için. Mavinin yanına kırmızı. Mavinin yanına kırmızı gelmeyecekse buraya yerleştireceğim. Kırmızı dairemin burasına. Bu mavi de gelebilir. Mavinin yanına kırmızı. Evet, buraya niye gelemez bu kare? Normalde burada diyor ki kırmızının tam çaprazına kare gelecek. Kırmızının çaprazına kare getirebilirim ama şurada diyor ki mavinin yanında asla kırmızı olmayacak. Mavinin yanında asla kırmızı olmayacak. O yüzden ben buraya mavi değil diğer sarı kareyi getiriyorum. Çünkü burada şu iki bağlantıyı bir arada kullanıyorum. Hem kare gelecek diyor ama diyor ki mavinin yanına kırmızı gelmeyecek. Tamam, bunu da yaptım. Evet, şurada bir şey söylüyor. Diyor ki mavinin yanına kırmızı gelemez. O yüzden elimde kalan tek maviyi buraya koyamam. Kırmızı yanıma gelemezdi. Buraya koyamam. Kırmızı yanıma gelemezdi. O zaman bu kaldı. Şimdi elimde üçgen ve dairem kaldı. Üç, üçgen içinde hiçbir üçgenin altına kırmızı gelemez diyordu burada. O yüzden buraya yerleştirsem hemen altımda kırmızı var. Aldım. Buraya yerleştirdim. Buraya da kalan seçeneğim sarı daire.